Merhaba arkadaşlar, ne haber? Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bildiğiniz gibi 1.17 geldi. Biz de 1.17 ile birlikte gelen yeni başarımlara bakacağız arkadaşlar. Evet, ilk başarımımız keçileri kaçırmak. Yani keçiyi bota bindirirseniz arkadaşlar ve onu sürerseniz keçileri kaçırmak adlı başarımını yapacağız. Çok tatlılar ya. Ben çok seviyorum keçileri. Ve sıradaki şeyimize geçelim. O bir kuş mu? Eğer bir papağana, bu arada şunu koyayım. Eğer bir papağana dürbünle bakarsanız bu bir kuş mu? Ha, bu bir kuş muymuş? Ben o bir kuş mu yazmışım? Never mind. Eğer bir gazda, eğer gazda bakarsanız ki şimdi şeye ihtiyacım olacak. Yayla 2 yiyordu çünkü. Eğer gazda dürbünle bakarsanız bu bir balon mu? Başarımını kazanırsınız. İnşallah ve tamam. Ay, şöyle tak tak. Tamam. Şimdi o bir uçak mı? Ender Dragon bunu koyayım. Ender Dragon'a. Hayır, hayır, hayır. Eğer Ender Dragon'a eğer Ender Dragon'a dürbünle bakarsanız o bir uçak mı? Başarımını kazanacaksınız arkadaşlar. Bir de bitiş ekranında ben gelip gitmiştim ondan dolayı. Ekranda Space'e basarsanız hızlı gidiyor. CTRL artı Space'e basarsanız çok daha hızlı gidiyor. Parlat ve seyret. Evet, bunu Ayşen Craft'ta da yaptık. Bunu bildiğiniz gibi arkadaşlar Ayşen Craft'ta da yapmıştık. Evet, bunu bildiğiniz gibi Ayşen Craft'ta da yapmıştık. Ve bam, parlat ve seyret. Ve ben bir boya alacağım. Boya desek. Örneğin turuncu güzel gidebilir. Bakalım turuncuya. Aynen, çok güzel oldu. Evet, sıradaki mumla. Bir bakır bloğunu mumla yap, bal peteğiyle yaptığınızda mumla başarımını kazanacaksınız arkadaşlar. Ve eğer bir bakır, ben bunu niye koydum ki salak? Neyse. Netherite ya baltayla buna sağ tıkladığınızda mumlama başarımını kazanacaksınız. Arkadaşlığın iyileştirici gibi. En sevdiğim başarım bu oldu. Şimdi bazıları bunu nasıl yapıldığını bilmiyor arkadaşlar. Atı atı koyuyorsunuz. Sonra tropikal balık kovasıyla onu besleyin.
Besliyorsunuz ve kalp çıktı. Şimdi ben bir netherite tamamdır. Ve ona bakın. Ben buna mı vuracağım lan yanlışlıkla? Bir dakika, burada başarım kazanmam. Ben yanlışlıkla yapmadım değil mi bu başarımı daha önce de? Taktik balıkçılık yazıyor. Aynen yapmamışım. Bir daha vur kanka. Ama ben yok ediyorum bunu ama bir dakika. Tamam, bebek geldi. Yürü gidelim. Yine olmadı. Bu iyileşmeden yapmanız lazım. Bunu iyileşmeden yapmanız lazım. Bir saniye. Bir dakika, ben herhalde Game Mode'a 0'a geçmem lazım. Game Mode Survival. Ve işte bakın yapmadığı için onu arkadaşlığın iyileştirici gücü adındaki başarımı aldık. <gasps> Evet, ben bir daha Netherite kılıç almayacağım abi. Sen o dansı yapmaya devam et. Kanka. Şöyle. Gel misin içeri? Bunu bir yükselteyim, bu çıkar ya. Tamam. Bu burada takılsın. Ve tavşan kadar hafif. Bir tozlaşmış kara eğer deri bot giyip çıkarsanız taşman kadar hafif başarımını alıyorsunuz. Ben koyalım. Tamam. Akım koruyucusu. Hı hı. Evet. Yıldırım savarı alıp örneğin buraya koyayım. Ya da bir de buraya koyayım. Evet, şimdi bir saniye. Benim buraya yıldırım çarptırmam lazım. Tamam. Neresi burası? Lightning Bolt. 148 14 eksi 57. Ah, namlak kapalıymış. 148 14 eksi 57. CTRL A C. Tamam. Şimdi buraya yıldırım çarptırdığınızda biliyorsunuz Ayşen Craft'ta kazanmıştık. Ayşen Craft 1.17'mizi izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şimdi buraya yıldırım çarptıracağız bir saniye. CTRL D. Bir saniye, nasıl?
Ne oluyor? What is that? Allah Allah, bir saniye. Ulan yıldırım yönlendirmesi miydi? Aynen. Peki şöyle yapsak. Bir şey lazım. Tamam. Bakayım, test edelim. Kullanat bir şaka, dur. Yo, niye olmadı? Bir dakika, belki burada olur. Allah Allah. Bir saniye ya. Niye olmadı? Bir saniye. Bir dakika, bozuldu mu? İlla buraya bir dakika, ne diyor orada? Burada değil. Nerede? Macera. Burada değil. Bir saniye. Nedir? Hayır. Evet, değil. Şimdi bir de burada olması lazım. Buraya da. Bir köylüyü istenmeyen bir şokun yangın çıkarmasından koruyun. Ha, istenmeyen, biz isteyerek yapıyoruz. Neyse, size yıldırımlı havalarda, yani yağmurlu havalarda eğer çok kapalıysa, hani Arçencraft'ta olduğu gibi ve <clears throat> yıldırım çarptığında başarım kazanıyorsunuz. Niye çekemedim? Evet, bunlar bu kadardı arkadaşlar. Yani yeni gelen başarımlar açıkçası çok az, 10 tane falan. Ya, oğlum ya Allah seni. Neyse. Bakın gördüğünüz gibi toksitlenmeye başladı. Toksitlenmeye pardon. Bunlar. Bakın bunlar şey yaptığınızda neydi lan, bal mumu ha. Bal peteği. Böyle yaptığınızda artık bu sonsuza kadar böyle kalacak. Ama baltayla isterseniz artık bakın bir daha gitti. Eğer burada bunu böyle yaparsam bu hep böyle kalacak. Bu böyle kalacak arkadaşlar sonsuza kadar. Bunu zaten biz yapmıştık. Uçak mı? Ha, bir de size bir ekranını göstereyim. What is that? Bunu peki yapsak olmuyor. Bir saniye bir şey deneyeceğim. Bir tane TikTok'ta görmüştüm. Şimdi bir dakika. Hı hı. Yüksek ihtimalle olmayacak ama denemek istedim.
Ha, neyse. Ana. Şeye gitti ya lan. Eyvah. Wow, buna hiçbir şey olmadı. Bu arada böyle bir şey yapabiliyor muydum? Ay. Bunlar gitmedi, gitmedi. Bir dakika ya. Bir bakacağım oraya patlamış mı? Yok, buraya daha yeni geldim. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. İleriki videoda görüşmek üzere. Bakın, bakalım ve bay bay.